Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın 2034 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2034 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 3441 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3494 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 6914 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7009 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 13.807 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.975 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 14.051 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 14.263 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 14.102 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 14.251 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1508 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1547 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2029 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2030 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.